Gösteriliyor, yayın kaosunun sonuçlandırılması ve basınla ilişkiler konusundaki tavırlarıyla da beğeni topluyordu.
Federasyonun ile benim çatışmamın bir diğer temelinden birisi gelir yayınlarının Fenerbahçe'nin daha fazla alması gerektiğini düşünüyordum. Onu çok o kavgasını verdim.
Havuzun ilk kuruluşu 1996 yılıdır. Fenerbahçe'de dahil ki o zaman o konularda çok fazla anlaşamadığımız Sayın Başkan Ali Şen'le de dahil olmak üzere bir toplantı yapmıştık. Beylerbeyi'nde tarihi bir toplantıdır o. O toplantıda havuz varsa ben varım, havuz yoksa ben yokum gibi bir laf etmiştim. O havuz konusunda Aziz Yıldırım olsaydı, Sayın Aziz Yıldırım belki çok fazla destek bulurdum gibi geliyor bana. Çünkü başkan bu tür projelerin yalnız kulübü için değil de Türk futbolu için de ne kadar önemli olduğunu biliyor.
Sayın Aziz Yıldırım bir şey söylediği zaman bu Türk sporu için söylediği bir şey. Herkes onu Fenerbahçe için bir şeyler söylüyor. İşte onun için şunu değiştirelim, bunu böyle yapalım diye değerlendiriyordu ama onun yüreğinin içinde Türk sporuna bir şeyler, katkılar verebilmek vardı. Bundan sonra inşallah insanlar her söylediğine bu görüş çerçevesinde bakarlar.
17 puan kaybedilen ligde hakemlere yönelik sadece bir tek açıklama yapmıştı. Aziz Yıldırım ilerleyen yıllarda kendisi için kavgacı yakıştırması yapılmasını başkan olarak görev üstlendiği ilk yılları hatırlatarak şu sözlerle değerlendirmişti.
Şimdi Aziz Yıldırım geldi 98, 99, 2000 yıllarında Aziz Yıldırım'a kimse küfür etmiyordu. Aziz Yıldırım çok sevimli adamdı. Yüzü nur gibiydi. Ama Fenerbahçe şampiyon olamıyordu. Fenerbahçe yeni yeni yatırımlar yapmaya başladı. 2000'den, 2001'den sonra Aziz Yıldırım'la ilgili homurdanmalar başlandı. Ya bu da çok özür dileyerek söyleyeceğim. Sayın Ali Şenleşmeye başladı demeye başladılar. Ve belli bir zaman sonra, 2 yıl üst üste şampiyonluktan sonra Aziz Yıldırım kavgacı, dövüşçü, işte şudur, budur. Şimdi Aziz Yıldırım çok kötü adam. Niye kötü? Fenerbahçe stat yaptı. Fenerbahçe Samandıra'yı yaptı. Fenerbahçe fabrika gaz tesislerini yaptı. Fenerbahçe deve ağzını yaptı, sahalarını yaptı. Bütün amatör şubelerinde bakın 6 senedir amatör şubelerinde Fenerbahçe'den başka Türkiye'de takım yok. Yok. Hangi branş alırsanız alın Fenerbahçe var. Şimdiden diyorlar ki 2007'de Fenerbahçe önünü keselim. Bizler de iyi şeyler yapalım, mücadele edelim demiyorlar. Sebebi Aziz Yıldırım'a bugün küfür edilmesinin tek sebebi vardır. Fenerbahçe'nin yükselmeye geçmesidir. Yükselmiş miydi? Hayır. Ama yola başlamıştır çıkışa.
Dünya kulübü diyoruz. Bu yol başlamıştır. Sıkıntı budur.
İş hayatında gayet tabii Fenerbahçe'yi yönetme kolay iş olmadığı için mutlaka kendi işlerinde de ihmaller oluyordur. Bu da çok tabiidir zaten. Aslında iyi bir insandır fakat sert mizaçlıdır. Bunu kabul etmek lazım. Bunu yalnız ben söylemiyorum. Bunu tanıyan diğer arkadaşları da ifade ederler her zaman. Yoksa temiz kalplidir, açıktır, yüreklidir, ataktır. Bu meziyetleri de bu arada size söylemiş oldum.
Bakın bugünkü Aziz Yıldırım bundan 3 yıl önceki Aziz Yıldırım değil. Çok daha başka bir insan. Ama bir de şu var, Aziz Bey'in kızdıkları tarafları var. Aziz Bey disiplinli bir adam. Bir de öfkelerini tutamayan bir insan. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Öfke tutamamak da samimiyetin göstergelerinden bir tanesidir yani. Ben öfkelerini saklayan insanlardan daha çok korkarım.
Maalesef bazı camialarda insanlar birbirinin arkasından söylemediğini bırakmaz. O her şey serbesttir. Ama ne hikmetse bu insanlar karşı karşıya geldikleri zaman sanki o lafları hiç söylememişler gibi birbirleriyle sarılırlar, öpüşürler, koklaşırlar, kol kola girerler, giderler. Şimdi Aziz Yıldırım'da bu yok. Bu fevkalade direkt, fevkalade düzgün bir insandır. İçi neyse dışı odur. Yani bir insana yüzüne ne söylüyorsa arkasından da aynı şeyi söyler. Başka hiçbir şey değiştirmez onu. Ve dolayısıyla insanların yüzüne karşı çok açıkça ve mertçe ne düşündüğünü söylediği için insanlar Türkiye'de bunu bazı çevreler kabullenemedi. Ama hangisi doğru? Bunu oturup herkesin bir düşünmesi lazım. Yüz yüze gelince sarılıp tokalaşmak, öpüşmek, koklaşmak ve arkasından aleyhinde atıp tutmak mı? Yoksa içi dışı bir insanla karşılıklı beraber olmak mı?
Dışarıdan göründüğü gibi biri kesinlikle değil. O sert, taviz vermeyen, kızgın profilin arkasında o kadar farklı, o kadar enteresan bir kişilik yatıyor ki kendisiyle yakın temasta olmadan, Fenerbahçe camiasının içinde olmadan bunu anlamak, bunu görmek kesinlikle mümkün değildir.
Sayın Aziz Yıldırım'ı anlamak için bence tanımak gerekir. Tanıdığınız takdirde Aziz Yıldırım'ın o sert mizacı, dış görünüşüyle ilgili tüm önyargılarınız bence ortadan kalkar diye düşünüyorum. Hani bir laf vardır, bazı insanları tanıdıkça, anladıkça uzaklaşırsınız, bazılarını da tanıdıkça, anladıkça daha da yakınlaşırsınız. Hakikaten ben 3,5 yıldır Fenerbahçe Televizyon'da profesyonel olarak görev yapıyorum.
Buraya gelmeden önce benim de bazı ön yargılarım vardı Sayın Başkan'la ilgili. Karşılıklı birbirimizi daha iyi anlayıp tanıdıkça çok iyi bir dost, çok iyi bir başkan tanıdığımdan dolayı hakikaten bahtiyarım.
Bu 10 senelik dönemi içinde basın ve medya ile olan ilişkileri onu olabildiğinden çok daha az sempatik gösterme noktasına geliyor ya da antipatik yönleri daha çok vurgulanabiliyor. Bu da kendisine yapılan bana göre bir haksızlıktır. Ya da diğer bir deyimle de kendisi bu sempatiyi toparlamak için bir gayret sarf etmeyerek kendisine haksızlık yapıyor diye düşünüyorum.
Aziz Yıldırım'a herkes şöyle diyor, işte çok katı, çok sert, bazı görüşleri hiç affetmez, doğrudur. Çünkü Fenerbahçe kulübünün başkanı olduğunuz zaman taviz vermeyen böyle bir yapıya sahip olmanız lazım ki başarılı olabileceksiniz. Çünkü bizim Fenerbahçeliyiz, ben de aynı şekilde kişi olarak, yani yönetimde olmasam bile bizim doyumumuz yok. Biz her zaman daha ileri istiyoruz. Bütün Fenerbahçe taraftarı, genel kurul üyeleri, divan kurulu üyeleri daha iyi olmasını istiyor.
Fenerbahçe çıkarları, Fenerbahçe menfaatleri uğruna geri geldiğinde dostlarıyla da kötü olmuştur. Dolayısıyla bazı çevreler tarafından kavgacı veya sinirli olarak lanse edilmiştir.
4 sene evvel ilk kez yöneticiliğe başladığımda benimle tanıdığım sevgili bir Fenerbahçeli'nin bulunduğu bir ortamda başkanın ona sert bir ikazına şahit olmuştum. Yeni bir yöneticiydim. Olayları kavramakta zorlanırken başkanla kısa bir sohbetle o kişiyle başkanın geçmişte benim tanıdığımdan daha uzun süre bir arkadaşlığının olduğu, fakat onun şu anda söylediklerinin Fenerbahçe'ye zarar verdiğini, camiaya zarar verdiğini, kendisinin başkan olarak arkadaşları dahil olsa Fenerbahçe'ye zarar verdiklerinde kendisini karşısında görebileceklerini hissettirmişti.
Samimi bir ortamda, güvendiği kişiler bulunduğu bir ortamda, iyi niyeti suistimal edilmeyeceğine inandığı kişilerde Başkanım Sayın Aziz Yıldırım'ı insanların görmesini, hoş sohbetini, o neşeli kimliğini, insanları nasıl neşelendirdiğini, nasıl motive ettiğini şahit olmalarını çok, inanın çok yürekten isterdim. Yani masasından insan kalkmak istemiyor, saatlerce bitmesin, gitmeyeyim diye düşünüyor.
Babam aslında göründüğü kadar sert bir insan değildir. Evde çok sevecen. Tabii ki bu 10 senede dediğim gibi çok kötü şeyler yaşadı, üzüntüler yaşadı. Bunların etkileri tabii ki oldu ama aslında çok esprili, çok sevecen, çok güler yüzlü ve şakacı bir insandır. Bu yüzünü aslında çoğu insan bilmez.
Dışarıdan bakılırsa Aziz Yıldırım çok sert görünüşlü.
Sanki sinirli, biraz böyle titretiyor insanları. Fakat aksine evde o kadar yumuşak, o kadar sakin, neşeli, esprili ki yani tanımayanları bile şaşırtacak derecede sıcakkanlı bir insandır. Özellikle ailesine çok düşkün, çok bağlıdır. Biz zaten çok bağlı bir aileyiz birbirlerimize.
Çok yoğun olur, başı kalabalık olur, dolar, gözleri bir noktaya dalar böyle. O daldığı zaman hiçbir şey konuşmayacaksın. Çünkü o konuştuğunuzu o anda dinlemez. Kafası yoğundur, başka bir yere odaklandırmıştır. Dolayısıyla dik baktığı zaman konuşmayacaksınız. O gözü kaydıktan sonra anlatmaya başlayacaksınız. Zaman zaman tabii her insanda olduğu gibi sinirlendiği anlar da vardır. Yani gözleri çakmak çakmak olduğu zaman o zaman başkanın yanına çok fazla <laughs> yaklaşmayacaksınız. O zaman sinirler geliyor demektir. Dolayısıyla da karakteri itibariyle kendisini artık çok iyi tanımaya başladım. Hakikaten benim nezdimde, yani ben kendisini çok seviyorum.
Kulübün kurumsal yapısını geliştirmede imza attığı projelerde sağ olsun her zaman fikir sorar, karşılıklı fikir alışverişi yapmaktan büyük de mutluluk duyarız. Fikir sorar, o tarafını da çok beğenirim.
Dostluğu hiçbir şeye değişemeyeceğim bir dostluktur. Hakikaten bir kardeş gibi, abi gibi, gerek ailelerimizle gerek Fenerbahçe dışındaki birlikteliğimizle çok çok güzel günlerimiz geçti ve geçmekte. Ama tabii bunun yanında çok da zor günlerimiz oldu. Bu zor günlerde sabahlara kadar oturup çok sıkıntılar çektik. Sıkıntılı dönemlerimizi geçenlerde konuşuyorduk Sayın Başkan'la. Hakikaten bir kitap yazılsa bestseller olur zannediyorum. O günleri şimdi tabii anlatırken anlatmak çok kolay kelimelerle ama onu yaşamak hakikaten çok sıkıntılı. Çok ciddi sıkıntılı günlerimiz oldu. Çünkü Sayın Başkan bir dönem ilk başlarda kendini çok iyi anlatıyordu ama insanlar anlamak istemiyordu. En büyük sıkıntı oydu. Çünkü Türk sporunda da bazı şeyler, onun söylediği şeyleri insanların anlaması o kadar zor ki. Yani uzaydan gelen fikirler gibi değerlendiriyorlardı bu görüşlerini. Ama bugün bakıyoruz 10 sene sonra en fazla muhalefet gösteren insanlar bugün Sayın Aziz Yıldırım'ın söylediklerini söylüyorlar.
Bazı yanlışlar yapıyor ve sinirli olduğu zamanlarda bu yanlışları yapıyor.
Onda da hak vermek lazım. Çok üstüne gidiliyor ama Fenerbahçe için büyük şanstır Aziz Yıldırım'ın bulunması. Çünkü bu kadar kulübünü seven, bu kadar kulübünün yücelmesi için elinden gecesini gündüzünü katan bir başkan. Yani bunlar evvel de başkanlar geldi. Ufak tefek şeyler yaptılar. Ama bunun yaptığını hiç kimse yapamadı. Yani bu Aziz Yıldırım'ın yaptığını kimse yapamadı. O bakımdan müthiş bir şans Fenerbahçeliler için.
Şimdi ben baktığım vakit Aziz Yıldırım'ın bütün kavgası Fenerbahçe kulübünün menfaatlerini, çıkarını korumak için yapılan bir kavgalardır. Bütün kavga temeli budur. Reklamı sevmeyen başkan, şov yapmayı sevmeyen başkan. Medya ilişkilerinde tabii sıkıntılar oldu. Bunun temelinde de tabii biz gazeteciyiz, biz devamlı haber almak isteriz, her şeyi bilgi sahibi olmak isteriz. Tabii Aziz Yıldırım kapattı kulübü, medyaya kapattı. Çünkü dedi ki Fenerbahçe kulübünü genel kurulun seçtiği, genel kurulun yetki verdiği yönetim kurulu yönetir. Başkası yönetemez dedi. Yani eskiden Fenerbahçe kulübü yönetiminden medya içli dışlıydı, şimdi içli dışlı değil. Bunun verdiği bir geçiş süreci oldu. Bu süreç biraz sancılı oldu, üzüntülü oldu. Taraflar çok üzüldüler. Ama şimdi dikkat ediyorum, artık Fenerbahçe'de belli bir mesafe alındı, belli bir yol alındı.
Başkan Aziz Yıldırım herkesin sahadaki sportif başarılara odaklandığı bir dönemde geleceğin büyük başarılarının temelini atıyor, tesisleşme hamlesini başlatıyordu. Ancak bu kamuoyunda ve medyada çok fazla rağbet görmemişti.
Hele o ilk 4 yılın içinde birçok medya mensubu insanlar hem televizyonlarda hem gazetelerinde ya bunlar sadece inşaatçı, bunlar sadece müteahhit, bunlar sadece stat yaparlar, bina yapmasını bilirler, bunlar futbolu bilmezler. Ne zaman bu sportif başarı gelecek diye bize çok eleştiride bulundular, çok tenkit ettiler. Biz bunlardan hiç korkmadık, çekinmedik ve biz inandığımız yolda yürümeye devam ettik. Biz inanıyorduk ki eğer Fenerbahçe'de bizim kafamızdaki bu modelleri yaparsak sportif başarının yalnız futbolda değil, diğer bütün amatör dallarda da geleceğini biz biliyorduk.
Camia ilk günleri sportif başarıdan dolayı Sayın Yıldırım'a karşı tavırlı oldu. Tabii bu tavır nereden çıktı? Grupların Fenerbahçe'yi yönetim anlayışından kaynaklandı.
Biz Fenerbahçe'de ilk görev aldığımız zamanlar biraz şanssız bir dönemdi. Ama şunu da kabul etmek gerekir ki Bir kulübün teslim aldıktan sonra altyapısıyla kulübü yeniden reorganizasyonunu yapmak ve yeniden yeni bir çehreye vermek belli bir yıl alıyor.
İşte ya bu altyapılar nedir, tesisler nedir, biz başarı lazım denildiği zaman bile biz altyapı ile ilgilendik. Benim gördüğüm kadarıyla son 10 yılda Fenerbahçe'ye, Türk sporuna, Fenerbahçe sosyal hayata, Fenerbahçe iş hayatına büyük damgasını vurdu. Bu damgalara bizim de Denizde Damla burada büyük katkılarımız var.
Yıldırım bildiği ve inandığı yolda asla taviz vermedi. O sezon yapılan ve değeri daha sonra çok iyi anlaşılacak olan önemli atılımlardan biri de UEFA Kupası'ndaki Parma maçında taraftarlara dağıtılan 10.000 formaydı. Taraftarlara bu şekilde aşılanan resmi ürün giyme bilinci yıllar geçtikçe meyvesini verecek, kulüp bütçesine Fenerium gelirleriyle önemli bir kazanç sağlanacaktı.
Fenerbahçe stadı tarihi günlerinden birisini daha yaşıyor. Fenerbahçe UEFA Kupası ilk turunda Parma karşısında. Maça iyi başlıyor Fenerbahçe. Erol'la gelişen atak. Ceza sahasında tehlike. Parma savunması Cannavaro ile tehlikeyi uzaklaştırıyor. Baliç kullanıyor serbest vuruşu. Moldova'nın kafası ve Fenerbahçe aradığı golü 23. dakikada Moldovan'da buluyor. Rumen futbolcu Baliç'in serbest vuruşunda kafaya topu ağlara yolladı. Tribünlerdeki 30 bin Fenerbahçeli ayakta. İşte bu güzel gol bir kez daha.
Parma maçından önce Fenerbahçeli yöneticiler ceplerinden para ortaya koyup havuz yaptılar ve o havuzdan toplanan parayla da 30 bin forma yaptırdılar, Fenerbahçe forması. Amaç şuydu: formaları taraftarlara dağıtalım, herkes stada formayla gelsinler. Şimdi bakın 10 yıl önce bu tablo yapılırken şimdi bakıyorsunuz Fenerbahçe'de herkes maçlara, tribünlere formayla geliyor. Şimdi birçok kulübün şu anda birinci geliri naklen yayınlardan elde edilen paradır. Ama Fenerbahçe'ye baktığım vakit üçüncü kalemdir naklen yayın.
Başkan Yıldırım ve yönetimi görevdeki ilk yıllarında bir yandan tesisleşmeye önem verirken, öte yandan da futbol takımının başarılı olması için çaba gösteriyorlardı. Ancak yine de işler bir türlü arzu edilen düzeye ulaşamıyordu. 1999-2000 sezonu için teknik direktör Löw'le yollar ayrıldı. Ertesi mevsime sevgili Rıdvan Dilmen'in hocalığıyla girildi.
Artık Fenerbahçe'nin burası Dereağzı'nın evi, işi olduğunu siz de dahil herkes bilecek. Futbolcu da bilecek, Rıdvan Dilmen de bilecek, yönetici de bilecek, halk da bilecek, benim annem de bilecek, arkadaşım da bilecek, kardeşim de bilecek. Fenerbahçe oyuncusu artık Dereağzı'nda hem işi hem evi olacak.
Aziz Yıldırım şeyi çok isterdi. Bir Türk hocayla şampiyon olmayı, takımın başına Türk hocayı getirmeyi.
Bu sıralarda Fenerbahçe üzerindeki medya baskısı da çok büyüktü. Avrupa'da MTK karşısındaki hayal kırıklığının ardından ligin henüz 5. haftası olmasına rağmen teknik direktör Rıdvan Dilmen'le de yollar ayrılacaktı.
Arkadaşlar maçın analizini falan yapmak istemiyorum. Sebebi de şu. Tabii kaybettik, istemezdik. Ben öncelikle görevimden ayrılıyorum. Bu sonuçla da çok önemli değil.
Sportif anlamda Fenerbahçe'de yılların alışkanlığı Aziz Yıldırım döneminde de sürüyor ve Başkan Yıldırım'ın daha sonra kendisine en büyük yol haritası olarak belirleyeceği kilit kelime istikrar bir türlü sergilenemiyordu. Rıdvan Dilmen'in yerine Zdenek Zeman bir yabancı antrenör getirilmişti. Türkiye Kupası'nda Pendikspor karşısındaki yenilginin ardından Zeman'la da yollar ayrılıyor ve Fenerbahçe Ligi değerli bir futbolcusu Turhan Sofuoğlu'nun hocalığıyla tamamlıyordu.
Aziz Başkanımız çok farklı. Hem altyapıda çalışırken dahi neredeyse bizim antrenmanı dahi kaçırmayacak pozisyonları maçlarımıza devamlı gelen, artı devamlı da antrenmanımızı takip eden, tesisimizi takip eden, soyunma odamıza gelen, bizlerle beraber yaşayan insandı. Dereağzı'na altyapıda çalışırken ilk defa altyapı Dereağzı'na geldiği dönemde ben vardım. Profesyonel takımda da ilk zamandır profesyonel takım gittiği dönemde de yine profesyonel takımın başındaydım. Yani tesis atılımlarında beraber geçiş dönemini yaşadık ve ilk yılları olduğu için de Fenerbahçe'yi nasıl önce Dünya Kulübü yaparım altyapısından başladı. Belki profesyonel takımda çok başarılı olamadık ama temel atmada, Fenerbahçe'nin şu günlere gelmesindeki ilk temelleri atmada beraber olduk.
2000 Kongresi yaklaşırken sportif açıdan durum Aziz Yıldırım adına ve yönetimi adına pek de iç açıcı görünmüyordu. Tüzüğe göre 2 yılda bir olağan kongre yapılıyordu. 20 Şubat 2000'de olağan kongrede Başkan Aziz Yıldırım'ın karşısında Vefa Küçük yine başkan adayıydı. Kongreye stat projesiyle giren Aziz Yıldırım'ın listesinde bu kez Şadan Kalkavan ve Selim Soydan ikilisi vardı. Başkan Yıldırım kongrede yaptığı konuşmada bu işi bilenlerle yola devam edeceğim. Bu yüzden sizden bir şans daha istiyorum. Artık aynı hataları yapmam dedi.
Hatalar yapmadık. Yaptık tabii. Ben bundan 4 yıl önce seçildiğim zaman geldim hepinizin huzurunda şunu söyledim. Aziz Yıldırım hata yaptı dedim. Hatalarından ders aldım. Bana destek olun dedim. Hepiniz bana oylarınızı verdiniz. Ve beni seçtiniz. Hata yaptığımız yerde bize muhalefet olarak yol gösterecekler, bizi karalamak, bizi yıpratmak, bizi yok etmek için çalışıyorlar.
Ve yine rakibi olan Vefa Küçük karşısında bu kez 2657 oy alarak açık farkla yeniden başkan seçildi. Kongre ona inanmış ve görevi bir kez daha vermişti.
Bizim karşılıklı seçim yarışından 15 Şubat 1998'den bu yana tam 10 sene geçmiştir. Bu 10 sene içerisinde bir kere daha 2000 yılında yapılan kongrede yeniden karşılıklı aday olduk. Bu sefer daha farklı oylarla, daha aradaki farklı bir seçim sonucunda Sayın Başkan yeniden seçildi. Ben karşısında yeniden adaylığımı seçimi kaybederek tamamladım.
Sayın Başkanımızın kulüpteki o geçen 2 sene zarfında idarecilik başkanlıkla ilgili büyük bir deneyim kazandığını zannediyorum. Zaten bunu da bir divan toplantısında ve genel kurulda ifade etti. Artık ben bu işi öğrendim dedi. Gerçekten de o 2 seneden sonra başkanlık şeyi değişti. Başkanın tavrı değişti.
Biz çocukluğumuzdan beri kulak misafiri olduğumuz babamın bir Fenerbahçe başkanlığı hayali olduğunu biliyorduk. Ama bunun ne kadar gerçekçi <laughs> olduğunu 98 Şubat'ta bir oy farkla yaşadık ve kendimizi hiç bilmediğimiz, hiç tanımadığımız bir camianın içinde bulduk. Şöyle camia derken spor camiasından bahsediyorum. Fenerbahçe, her zaman Fenerbahçeliydik. Biz yurt dışında okuduğumuz süreçlerde bir de bizim kartlarımız vardı, maçlara gelip gidiyorduk. Babam bize her zaman Fenerbahçe'yi anlattı, gösterdi. Ama bir anda spor camiasının önünde ailece tanındık.
Tabii ki başlarda her şey çok daha zordu. Yani babam benim fotoğraf çektirmeyi bile sevmeyen bir insan. Bir anda biz babamı kameraların önünde, gazetelerde, sürekli ekranlarda görmeye başladık ve biz buna hiç alışık değildik. Buna adapte olmak zaten biraz zaman aldı bizim için.
Haklı haksız eleştirilerden dolayı kendimizi çok üzüntülü günler geçirdik ailece. Hiç yaşamadığımız şeyler yaşadık. Hiç tanımadığımız insanlar sizin hakkınızda yorumlar yapması, gazetelerde babanızla ilgili kötü <laughs> yazılar yazılması, bunlar hepsi bizi ilk başlarda çok etkiledi. Ama şimdi 10 sene geçtiği zaman tabii hepimiz tecrübelendik. <laughs> Artık olaylara daha soğukkanlı bakmayı öğrendik. İlk başta çok daha duygusal tepkiler veriyorduk. Şimdi daha profesyonelce <laughs> olaylara bakmayı başardık diye düşünüyorum.
Benim Fenerbahçe kulübünde yönetici olmak gibi bir düşüncem doğrusu yoktu. Çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim. Babam Fenerbahçeli, benim çocuklarım Fenerbahçeli. Ama yönetici olma fikri genel kuruldan, 2001 yılındaki genel kuruldan bir gece önce Aydın Doğan Bey'in beni aramasıyla oluştu. Aydın Bey, Aziz Bey'in bana ihtiyacı olduğunu ve eğer teklifini kırmazsam çok mutlu olacağını söyledi. Ben önce itiraz ettim. Hayır hayır dedi, ben senden şimdiye kadar hiçbir şey istemedim. Aziz iyi insandır, desteklenmesi gerekir, lütfen gir dedi. Gerçekten de Aydın Bey'in benim hayatımdaki yeri çok büyük ve kabul ettim. Yarım saat sonra başkan aradı ve listesine beni aldığını söyledi. Ertesi günü kongrede başkan kazandı, hem de iyi bir şekilde kazandı. Daha önceki seçimleri bir oy farkla kazanmıştı. Ve biz yönetici olarak göreve başladık. Gerçekten çok zor bir dönemdi. Hem Fenerbahçe için çok zor bir dönemdi, hem de Türkiye için çok zor bir dönemdi.
Öncelikle Fenerbahçeli olarak babadan kalma bir mirastır bize. Fenerbahçeli olmak. Bu takımın iyi gününde kötü gününde ben 40 yaşına gelmiş bir adam olarak 40 sene boyunca elimden gelen birçok şeyi yaptığıma inanıyorum. Hem televizyonda hem de statlarda maça gelerek. Fenerbahçe'nin biz çok güzel günlerini de gördük. Yalnız maçlardan başımız önümüzde ayrıldığımız dönemleri de oldu. Fakat son 10 senedir Aziz Başkan'la beraber özellikle Fenerbahçeli olmaktan dolayı gurur duyduğumuz bir 10 sene yaşattı Aziz Başkan bize. Onun için sonsuz teşekkürler tüm Fenerbahçeliler adına.